Ama vekilim biz de eğer burada başarısız olursak biz de burayı kapatacağız. Bu şekilde giderse biz de asgari ücretle bir iş arayacağız. Aynı komşularımız gibi büyük şehirlere gideceğiz, iş arayacağız.
Evet.
O şekilde hayatımızı devam ettireceğiz.
Ama bu işleri yapacak e, çiftçi, yetiştirici kalmayacak bu şekilde giderse yani.
Ya e bu, bu şekilde giderse kalmayacak.
Kalmayacak.
Ha, komşularımız hep kapattı. Biz de durumu ona doğru gidiyor yavaş yavaş.
Peki onlar sonuçta büyük şehirlerde onlar da işsiz, çalışamıyorlar.
İşte iş arıyor, iş arıyor adam, ne yapsın çaresiz, iş arıyor.
Evini geçindiremiyorlar.
Biz de
Sen yıllardır bu işi yapıyorsun değil mi? Başka bir iş elinden gelme şansı var mı? Bu işi bıraktın mı ne yapacaksın şimdi?
ya da biz de burayı kiraya vereceğiz. Kirayı tutan adamın yanında çobanlık yapacağız. Şu anda durumumuz ona gidiyor. Başka, başka çaresi yok.
Başka çaresi yok yani. Yani bu destekler yetersiz diyorsun. Bu desteklerle çiftçinin, yetiştiricinin ayakta kalma şansı yok diyorsun.
Bu destekler bu destekler e, olmasa da fark etmiyor yani bugünün şartlarında. üç yüz elli T L hiçbir esprisi yok, hiçbir faydası yok yani.
Evet.
Bir çuval yem alıyorsun. Bir yıl ben bir çuval yem, yemle bunu besleyeyim.
Hiç destek vermese daha iyi.
Hiç destek vermese bari bizden hiçbir desteği yok deriz.
En azından.
En azından. Yeni verecekler.
Buzağı teşviği bugün yatırılmaya başlanmış ama geçen senenin herhalde buzağı teşviği.
Geçen senenin teşviği bu sene yatırılacak. O da üç yüz elli T L bir çuval yem etmiyor. Yemin çuvalı üç yüz T L oldu.
Evet. Evet.
O şekilde. E, sütün desteği yatmadı ona keza. Sattığımız hayvanın yerine tekrar koyamıyoruz.
Evet. Ne kadar şimdi bu hayvanın değeri?
Şu anda şu hayvanın değeri on beş bin lira oldu.
on beş bin lira.
Yani büyük şunların değeri otuz bin lira oldu.
Bu destekler yeterli mi peki?
Yani destekler iki kat olsa bile yetmez. O kadar ki.
Evet. Evet. Nasıl olacak peki bu şartlarda nasıl gidecek?
Bu şartlarda biz zaten hayvanı yarı yarıya düşürdük. Bu tarafımız boş. Böyle giderse burası da çok kısa zamanda bitecek.
Her yıl düşe düşe hayvan sayısı düşe düşe gidiyor herhalde.
Evet, tabii tabii.
Değil mi?
Biz üç aya kadar zaten buranın da yarısı gider.
Evet.
Tamamen biteriz yani. Bu şekilde giderse. Giderler elektrik parası, su parası, elektriğe gücümüz yetmiyor bir defa işletmenin elektriğine.
Evet. Ne kadar geliyordu mesela geçen yıl elektrik parası?
Geçen yıl bin beş yüz lira geliyordu, şu anda altı bin lira civarı geliyor.
Dörde katladı yani elektrik.
Dörde katladı.
Su da aynı şekilde, su parası da
E, su, su da yani o kadar elektrik kadar olmasa da su da geliyor yani Sayın Vekilim.
su da geliyor. Evet. Bu şekilde hayvancılık yapma ihtimali yok diyorsun sen.
Bu şekilde bu şekilde bizim hayvancılık yapma ihtimalimiz yok.
Yem fiyatları, yonca fiyatları hepsi arttı.
Yem fiyatı, yoncanın balyası kırk T L olmuş.
kırk T L.
Samanın kilosu iki buçuk T L.
Evet.
Yemin çuvalı üç yüz T L.
Evet.
İlaç ona keza. Yani hiçbir şeyin yanına yaklaşamıyoruz. Bilmiyorum nasıl olacak.
Bugün yeteri kadar destek yok. Bugün yatılan destekler de yetiştiricinin işine yaramıyor yani.
Bu destek bizim üç çuval yem paramız değil.
Üç çuval yem yetmiyor yani.
Üç, yok bir çuval yem ediyor tabii.
Bir çuval yem.
Bir yıl yani bir yıl bekle bir çuval yer. O da buzağı öldürmezsek, sağlam doğarsa, suni tohumlama yaparsa o şekilde.
Evet. Evet. Bu şartlarda devam etme şansı yok diyorsun yani. Geçen yıl seksen küsür taneydi dedin.
Geçen yıl seksen, seksen beş hayvanımız vardı. kırka düşürdük.
Evet.
Ama böyle giderse üç ay sonra bu çiftliği de kapatacağız.
Evet.
Çünkü karşılayamıyoruz. Günlük on beş çuval yem tüketiyor.
Çiğ süt için de bugün destekler yatırılacak herhalde. E, çiğ süt fiyatı beş nokta yedi lira. Sütten para kazanabiliyor musun?
Sayın Vekilim, sütün desteği birliğe üye olduğun zaman otuz, otuz kuruş var.
Evet. Üye olmazsan onu da alamıyorsun.
O da biz ha, üye olmazsanız onu da alamıyorsunuz. Biz de üye değiliz. Birliğe üye olmadığımız için onu alamıyoruz.
Evet.
Zaten bir litre sütte de bir kilo yem alamıyoruz. Yani süt işi de yapsak da yapmasak da çok da hep zarar yani.
Alamıyorsun. Yapamazsan. Zarar. Daha önceden e, bir litre süte bir buçuk kilo yem falan alabiliyordunuz.
Bir litre süte alıyor, iki, iki kilo yem alıyor.
iki kilo yem alabiliyordunuz.
iki kilo yem alıyorduk.
Ne kadar olması lazım sütün şu an? Çiğ sütün ne kadar olması lazım siz e, para kazanabilmeniz için?
Yani şey, bizim para kazanabilmemiz için on T L olması lazım. Biz para kazanıyoruz, masrafını çıkartıyoruz dememiz için.
En az de, en az on T L masraflarını çıkartır yani.
En az on T L çıkart, masrafını çıkartır, kazancı olmaz.
Masrafını.
En azından müessese ayakta durur sadece.
Anladım.
Küçülmeye gitmeyi sabitleriz. Ama bu şekilde mecbur küçülüyoruz.
Sabitlersiniz yani. Buzağı destekleri bugün hesaplara yatmaya başlamış. Nasıl, destekler yeterli mi?
Destekler bugün yatmaya başlamış. Bizim henüz yattı mı yatmadı mı onu bilmiyoruz. Ama üç yüz elli T L geçen senenin parasıyla yatıyor.
Evet.
Bu sene o paranın bir değeri kıymeti kalmadı, kur oldu.
Evet. Evet.
Yani burada üç yüz elli lira destekle bu, bu iş zor yapılır yani. Biz şimdi bu buzağları satamıyoruz.
Evet.
Bu komşularımız çoğu ineklerini kestiriyor. Biz işletmemizi yarı yarıya düşürttük. Yoncanın balyası tanesi kırk T L olmuş.
Evet.
Yemin kilosu, yemin çuvalı üç yüz T L.
İnekler kesime gidiyor yani şu an.
Çoğu inekler komşularımız kesime verdiler.
Kesime verdiler yani.
Çoğusu verdi.
Bu desteklerde ayakta kalma şansı yok.
Bu desteklerle bizim ayakta kalma şansımız sıfır Sayın Vekilim.
Ne yapacaksınız peki?
Bu işi bırakacağız galiba. Hatta bir şurada bir arkadaşımız var.
Evet.
Kiraladığı çiftliği boşalttı, başkasına çoban durdu. Kendi çiftliğini kiraya verdi, orada çobanlık yapıyor. Yani o kadar.
Kendi çift, kendi çiftliğini kiraya verdi.
Kiraya verdi, o çiftlikte çobanlık yapıyor şu anda.
<clears throat> O orada çobanlık yapıyor şu an.
O kadar ki hayvancılığın durumu vahim yani.
Evet.
Yani üç yüz elli T L destekle, o da bu desteği bizim almamız için bu hayvanı sürekli boğumlama yapmamız gerekiyor. Tüm aşılarının tam olması gerekiyor. Yani şartlar zor.
Zaten giderler.
Zaten giderler belli.
Sen buzağı desteğini aldın mı bugün hesaplara yatırımlar?
Yok, daha henüz almadık.
Hayır, almadınız yani.
İşte geçen, geçen yılın desteğini bugün yatırılacak diye biliyoruz.
Geçen yılın desteğini mi veriyorsun şu an?
Daha biz çarşıya inmedik.
Evet. Para pul oldu zaten.
Para pul oldu. Hiç yani yemin çuvalı oldu üç yüz T L. E burası efendim günde zaten on beş çuval yem tüketiyor. Altımızdaki arabamızı da sattık yem almak için. Her şeyimiz gitti yeme şu anda.
Evet.
Son sermayemiz burası da artık ne kadar dayanırız onu da meçhul yani.
Bu şekilde giderse
Bu şekilde giderse bizim üç ay içerisinde hiçbir şeyimiz kalmıyor.
ay bu hayvanlar da kesime gidecek. Hayvancılığı bırakacaksınız yani.
Gidecek yani. E bırakacağız, yapacak bir şey yok.
Bu şartlarda yapılma şansı yok zaten.
Zaten boşalttık ahırı, yarısı gitti.
Evet. Burada kaç hayvan vardı mesela geçen sene?
Geçen sene seksen beş hayvanımız vardı. Şu anda kırk üçe düştü.
kırk üçe düştü. Yarı yarıya düştü fiyatlar.
Yarı yarıya düşürdü.
Bu şekilde giderse bu hayvanlar da satılacak diyorsun yani.
Ee, biz kurbanda tamamen biraz kurbanlıklarımız var. Ondan sonra yerine de koyamayacağız gibi. Durumu o yani. Koyamayacağız. E, samanın kilosu iki bin beş yüz lira oldu. iki lira elli kuruş.
Evet.
Yeni çuvalı üç yüz T L. İlaç yine o keza.
Veteriner masrafları da var sonuçta.
E, yani
Su masrafı var.
su, su masrafı var. Elektrik çok ciddi miktarda elektrik parası geliyor bize.
Evet.
Yani kırsal diye burası büyük şehir geçtiği için biz yüksek derecede elektrik geliyor yani. Buralar mahalle olduğu için, büyük şehir derken mahalle olarak geçtiği için.
Yardım. Evet. Yardımcı var mı peki? Yardımcınız var mı?
Afgan arkadaşımız var. Afgan arkadaşımıza altı bin lira veriyoruz. Maaş az diyor.
Evet.
Kendimiz ahırın içinden çıkamıyoruz yani. Yardımcı da bulamıyoruz. Türk yardımcı bulmak yok zaten.
Türk yardımcı yok.
Yok.
Afgan çalışanı.
Afganlar da altı bin lira para istiyor.
altı bin lira.
Yeme içme bize ait.
Geçen yıl burası da doludu.
Geçen yıl burası da doluydu. Burayı boşalttık çünkü gücümüz yetmiyor.
Evet.
Masraflar çok ağır. Bu kadar hayvanın yemine zor yetişiyoruz.
Masraflar ağır olduğu için. Evet.
üç beş ay içerisinde de burayı da boşaltacağız gibi durum ona gidiyor.
Bu şekilde giderse üç beş ay sonra burası da boşalır yani.
Bu şey, burası da boşalır.
Karşı taraf komple boşalmış.
Komple boşalttık.
Evet. Evet.
Burayı elimizde tutmaya çalışıyoruz. Burayı iş becer, onu da beceremeyecek gibi durumdayız. O kadar ki zor durumdayız.
Anladım abi. Kurbana da az kaldı. Bir iki ay falan kaldı herhalde.
Kurbana az kaldı. Bu sene kurbanlıklar yüksek bu şu, malum şartlardan dolayı bizim elimizde şunlar kurbanlıklar yok. Birkaç tane kurbanlığımız var.
Evet.
Onları da yani nasıl müşteri bulacağız onu da bilmiyoruz. Bunu otuz bin liraya versek vatandaş almayacak. otuz bin liradan aşağısı bizi kurtarmayacak.
Evet.
Nasıl olacak bakacağız.
Allah sonumuzu hayretsin diyorsun yani.
Allah sonumuzu hayretsin.
Ama bu şartlarda hayvancılık kimse yapmaz, bırakır yani.
Ama çift hayvancılık yapan çiftçimizin durumu zor.
Zor.